Merhabalar efendim. Eshab-ı kiramın en güzidelerinden dört büyük halifenin ikincisi olan Hazreti Ömer'in dayısı kimdi? Dayısı Ebu Cehil. Ve Ebu Cehil Peygamber Efendimiz'e en çok eziyet veren, en büyük sıkıntılar veren o oldu. Ve Peygamber Efendimiz onun imana gelmesi için elinden gelen bütün gayreti gösterdi. Fakat bir türlü iman etmedi. Bir gün Ebu Cehil elinde, avucunun içinde taş parçalarını saklayarak Peygamber Efendimizin huzuruna geldi. Ya Muhammed, eğer şu avucumun içinde ne var onu bilirsen senin peygamber olduğuna şehadet getireceğim. Bilemezsen getirmem dedi. Resulullah Efendimiz tebessüm buyurdular. Ve buyurdular ki ya Ebu Cehil, ben senin avucunun içindekilerimi bileyim, yoksa avucunun içindekiler beni mi bilsin? Ebu Cehil düşündü, hin oğlu hin. Bir insanın, bir canlının taş parçalarını, cansız maddelerini bilmesi olabilir. Ama cansız taş parçalarının dile gelerek bir insanı tanıması, onu söylemesi hiç mümkün değil. Olacak iş değil. Dedi ki, tamam, sözümden vazgeçtim, avucumun içindekiler seni bilsin. Ve avucunun içindeki taş parçaları şakır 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 harekete geçti. Ve eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh dedi. Ebu Cehil bunu duyar duymaz, ya Muhammed, senin gibi bir büyücü görmedim dedi ve oradan defolup uzaklaştı.